Hatay'da her türlü afete dayanıklı dört yüz elli konut ve seksen dört iş yerinden oluşan modüler mahalle inşa etmek üzere çalışmalar yürüten Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Hollanda Konsorsiyum Heyeti Hatay'da bir araya geldi. Hatay Planlama Merkezi'nde yapılan toplantıda Hatay Büyükşehir Belediyesi heyetine Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Nihat Taze Arslan başkanlık etti. İki gün süren toplantılara Hollanda'nın Türkiye Büyükelçiliği Ticari Ateşeliği, Hollanda İşverenler Birliği, Amsterdam Belediyesi yetkilileri ve alanında uzman inşaat şirketlerinin temsilcileri katıldı. Konutlarla ilgili master plan, projenin teknik, işlevsel, hukuki yönleri, finans ve tasarım konuları üzerinde yoğun şekilde çalışmalar yapılan toplantılar sonrası heyet, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ı ziyaret ederek alınan kararlarla ilgili bilgiler verdi. Başkan Savaş, projenin Hataylılar için büyük önem taşıdığını belirterek aylardır çalışmalar yürüten Hollandalı yetkililere ve Hatay Büyükşehir Belediyesi ekiplerine teşekkür etti. Başkan Savaş, merkezde yapacakları konutların öncelikle dezavantajlı birey ve ailelere tahsis edileceğini söyledi. Depreme dayanıklı sürdürülebilir bir kompleks mahalleyle Hataylıların yaralarını sarmaya katkı sağlamayı hedeflediklerini anlatan Savaş, Hollanda ile uzun zamandır projeye çalıştıklarını, kısa zamanda mahallenin temelini atacaklarını bildirdi. Heyet adına konuşan proje ortaklarından N L Works Başkanı Frank Eysen, çok donanımlı bir çalışma ekibi kurduk. Projenin zor noktalarının çözümü için çalışmalara devam ediyoruz. Projenin sağlıklı ilerlemesi için birlikte olmamız çok iyi. Bizim için en önemlisi bu projeyi komple bitirmek. Bu projenin tamamlanmasını ve Hatay'a yararlı olmasını diliyoruz. Bunun için de çok fazla zaman harcıyoruz. Projeyi yürütenler olarak çok açık ve net bir şekilde sorumlulukları yerine getiriyor ve projeyi şeffaf şekilde yürütüyoruz dedi.
Bu çabalarımız yaklaşık dört yüz elli aileye, seksen tane de iş yeri sahibine umut olacak inşallah. Bu evleri ve iş yerlerini yapacağız. Hataylı'nın umudu olacağız.
Türkiye'de ilk defa bir belediye tarafından hayata geçirilecek olan bu büyük projenin deprem yönetmeliğine uygun bir şekilde yapılacak olan konutların inşasında akıllı malzemelerin yanı sıra doğa ve teknolojiden de üst düzeyde yararlanılacak. Birinci etapta dört yüz elli konut, seksen dört ticari alan ve iki yüz elli araçlık otoparkı bulunan mahallenin tasarım ve inşası dünyaca ünlü alanında uzman şirketler tarafından üstleniliyor.
Thank you. Thank you very much. See you again.
See you tomorrow. See you tomorrow. Thank you. Thank you very much.